Birim kesirlerde sıralama, paydası büyük olan kesrin küçük olduğunu biliyoruz. Payda ne kadar büyürse birim kesir o kadar küçülür. Bunu söylemiştik. Ve sayı doğrusunda gösterimi söyledik. Bir birim kesri sayı doğrusunda gösteriyorsak her zaman 0 ile 1 arasında gösteririz. Çünkü birim kesir demek basit kesir demektir. Bütün basit kesirler de 0 ile 1 arasında olur. Bir örnek daha yapalım. Örnek 1 bölü 4 kesrine bakalım. 1 bölü 4 kesrini sayı doğrusunda gösteriyorsak ilk önce 0 ile 1 arasını 4 parçaya böleceksiniz. 4 parçaya bölmek için 3 tane çizgi atacağız. Ve bu 4 parçadan arkadaşlar sadece birini alacaksınız. Çünkü birim kesiri gösteriyoruz. Bakın 4 parçaya böldüm. 1, 2, 3 ve 4 parça. Ve bunlardan birini aldım. Onu da başka bir renkle alayım. Ve birini aldım. İşte burası göstermek istediğim birim kesir. Yani 1 bölü 4. 4 parçadan biri. Şimdi etkinliklere geçelim. Birinci etkinlik, aşağıda verilen birim kesirleri karşılaştırırken sembollerinden uygun olanlarını kullanınız. Ç'ye bakalım. 1 bölü 10 paydası daha büyük olduğu için küçüktür. 1 bölü 10 küçüktür 1 bölü 3'ten. E'ye bakalım. Burada 1 bölü 36 paydası küçük olduğu için daha büyüktür. 1 bölü 36 küçüktür, büyüktür 1 bölü 50'den. İkinci etkinliğe geçiyorum. Daha doğrusu devam ediyorum birinci etkinliğe. 1 bölü 100 eşittir 1 bölü 100. Çünkü paydalar da eşit, paylar da eşit. K'yı karşılaştırayım. 1 bölü 100 büyüktür 1 bölü 1000'den. Çünkü paydası küçük olan daha büyük. Gerisini siz yapacaksınız. İkinci etkinliğe geçiyorum. Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. En büyüğü paydası küçük olandı. O zaman 1 bölü 11 en büyük. Daha sonra 1 bölü 12, daha sonra 1 bölü 13. Diğerleri de aynı şekilde. Bir de G'yi yapayım. 1 bölü 50, 1 bölü 49 ve 1 bölü 51. Büyükten küçüğe dediği için paydası küçük olanı en büyük olarak şöyle yazıyoruz. 1 bölü 49, 1 bölü 50 ve 1 bölü 51.
Evet, şimdi aşağıda modellenen kesirleri bularak karşılaştırınız demiş. En sonuncusunu yapayım, C'yi. Burada gördüğümüz gibi 4 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4. 4 parçaya bölünmüş ve biri boyanmış. 1 bölü 4 bu. Diğer 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. Aynı üçgen bakın. Bu da 1 alınmış. Yani biri boyanmış. O zaman ortadaki işaret, yani karşılaştırma işareti ne olacak? Paydası büyük olan küçük olacağı için bu küçüktür olacak. Kontrol edelim. Evet, doğru. Devam ediyorum. Aşağıda verilen birim kesirlerin arasına yazılabilecek birim kesirleri bulunuz. Bir tane örnek yapalım. B şıkkını. 40 ile 36 arasına 37, 38 ve 39 kesirleri gelir. Arada bulunan paydaların arasındaki sayıları yazacaksınız. Mesela burada 1 bölü 4 ile 1 bölü 8 arasına neler gelir? 4, 5, 6 ve 7 gelir. Tabi payları 1 olmak şartıyla. Devam ediyorum. Aşağıda sayı doğrusunda gösterilen kesirleri bulunuz. Bakın 0'dan 1'e kadar kaç parçaya bölünmüş? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parçaya bölünmüş. Demek ki paydası 12 olacak. Kaça alınmış? Birim kesirlerle ilgilendiğimiz için bir parça alınmış. 1 bölü 12. En sonda F şıkkını da yapayım. Bakın 0 ile 1 arası yine kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parçaya bölünmüş. O zaman kesrimizin paydası 9 parça olacak. Ve 1'i alınmış. 1 bölü 9 olacak. Bu sayfadaki son etkinliğimiz 6. etkinlik. Aşağıda verilen birim kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. 1 bölü 4 birim kesirine bakalım A şıkkında. 0 ile 1 arası 4 parçaya bölünecek. Bölmüş ve birini almış. Evet, 1 bölü 4. Bir de son etkinliğimizi yapalım. 1 bölü 11. 11 parçaya bölünmüş. Bakın 0 ile 1 arası ve bir parçası alınmış. Evet, burada kalan etkinlikler size bir dahaki dersimize, yani o bir dahaki dersimiz ne zaman? Galiba Yarın. Şöyle bir bakayım. Hayır, yarın değil. Hafta sonu ödevi olarak kalacak. Bir dahaki derste, yani bundan sonraki derste test kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Yine yaptığımız etkinliklerde anlamadığınız kısımları bir dahaki derste sorabilirsiniz. Evet. İnci yapsın.
Yukarıda modellenen şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesim aşağıdakilerden hangisi? 12 tane parça var orada. Diye gözüküyor.
10 tane var galiba.
10 tane var.
10 tane.
Hepsinin altı 10 zaten.
Evet.
Evet, 10 parça var.
5 tanesi boyalı. Bu durumda cevap C.
Evet, doğru. Nergis yapsın. Sonra 4'ü Zenan yapsın. 5'i Altuğ yapsın. Evet Nergis.
Yukarıda verilen kesirle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Paydasında 12 var. Öğretmenim bu doğru. B. Payında 4 var. Öğretmenim bu da doğru. Payında 4 yazıyor. C. Bütün 4 eş parçaya bölünmüştür. Öğretmenim bu yanlış. D. Bütün eş bölünen parçalarından 4 tanesi alınmış.
Evet, doğru. Tamam, geçelim. Tamam. Sıradaki dördüncü soru.
Yukarıda modellenen şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesirin birim kesiri aşağıdakilerden hangisidir? A.
4 bölü 8 diyor. Birim kesri diyor. Birim kesri. Dikkat et. Birim kesir nasıl?
Birim kesir olduğu için şeyi iki tamı saymıyoruz.
Ama birim kesirler hep birli gösteriliyordu.
Ha, o zaman D.
Evet, aferin.
Aşağıdaki modellenen kesirlerden hangisi birim kesiri 6'da 1'dir?
6 parçaya bölünmesi lazım.
Öğretmenim artı parça D'de var.
Doğru. Birinci A şıkkının birim kesri 1 bölü 12, 12 parçaya bölünmüş. B'nin 1 bölü 2, 2 parçaya bölünmüş şeklinde gidiyor.
Öğretmenim,
Evet efendim.
böyle sorularda hepsinde böyle birden fazla boyandıysa sadece paydaya mı bakacağız?
Evet, birim kesiri soruyorsa birim kesir bütün boyananlardan bir tane alınan anlamına gelir. O yüzden birim kesir sorularında paydaya bakın, bölünmüşlere bakın ve üstte 1 koyun sadece.
Aşağıdakilerden hangisi birim kesir değildir? C.
Doğru, 1 olması lazım. Evet, sıradaki.
Aşağıda modellenen kesirlerden hangisi birim kesri gösterir? C.
Ama ben burada 8'de 1 buldum.
Evet, 8 parçaya bölünmüş, 1 alınmış, öyle mi?
Pardon, D.
Ama biz ne yapıyorduk? Bunlar ayrı ayrı birer tam sayılır. Dolayısıyla bu bir tam şeklinde gösterilir ama birim kesirlerde tam kısım alınmıyor. 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş, biri alınmış demektir.
Üstünde basit kesir.
Yukarıda modellenen kesir kaç tane birim kesirden oluşmuştur? Evet hocam.
Burada kaç tane var?
8.
8 parçaya ayrılmış değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayrılmış.
Evet.
Peki. Burası nasıl ifade edeceğiz biz bunu? 1, 2, 3.
Nasıl yani? Birim kesir olarak mı hocam?
Evet.
8'de 1.
8'de 1. Ama şimdi bak burada şunu şöyle dikkat et. Burada 8 tane var. Şimdi bunu çizemeyeceğim bunları. Burada 8 tane varsa birinci tamda da 8 tane var. Bunda da 8 tane var.
8, 16, 24.
Evet. 20 ama 24 derken sadece alınanları yazıyorduk. Burada 6 tane alındığı için 22 tane olmuş oluyor.
He.
Anladın mı canım?
Tamam hocam.
Yapıyorum hocam. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? D hocam.
C mi? Aferin. Çünkü alt taraf payda küçük olursa kesir büyük oluyordu. Tebrikler.
Evet.
Aşağıdaki sıralamalardan hangisi yanlıştır?
Bu büyük.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, dinliyorum. Paydası büyük olan küçük olması lazım aslında.
Öğretmenim.
Ama burada evet D şıkkı, aferin.
Denizli.
Burada normal şartlarda 1 bölü 20'nin 20 parçaya bölünüp bir tane alındığı anlamına gelir. Bunun en küçük olması lazım. Bu da 1 bölü 16, bu da 1 bölü 14. En büyüğü de 1 bölü 14 olması lazım. Evet, doğru cevap, aferin. Sıradaki soru 12.
Aşağıdakilerden hangisi en küçüktür? B şıkkı.
Duyuyor musun beni Kerem?
Evet, paydası
Oğlum hasta olacaksın. Ciğerlerini üşütürsün.
en büyük olan en küçüktür.
Bak buralarına.
Yukarıda verilen sıralamaya göre noktalı yere aşağıdaki kesirlerden hangisi gelebilir? B şıkkı 1/25.
Evet, arasında olan sayılara bakıyoruz değil mi? 18 ile 28'in arasında olması lazım. 17 burada kalır. 28 zaten kendisi arada değil. 38 de dışarıda kalır. Doğru, aferin.
Evet. Hasan Deniz 14. soru.
Aşağıdaki kesirlerden hangisi 0 ile 1 arasında değildir? Öğretmenim C şıkkı.
Evet, 0 ile 1 arasında olması için
Bileşik kesir çünkü.
<clears throat> zaten hepsi birim kesirler.
Basit kesir olması gerekiyor.
Birim kesir demek basit kesir demek. Bütün birim kesirlerde 0 ile 1 arasındadır. Fakat 3 bölü 2 bileşik kesir olduğu için değildir. Evet, elleri indirsin lütfen konuşanlar. Eylül yapsın 15. soruyu.
Sesim geliyor değil mi öğretmenim şu an?
Evet.
Tamam. Yukarıda verilen birim kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? En küçüğü üçgen öğretmenim. Sonra kare, sonra yıldız, sonra da daire bak.
En büyüğü 1 bölü 50 üçgen.
Evet.
Sonra kare.
Sonra kare, yıldız ve yuvarlak C.
Sonra yıldız. Sonra evet. Doğru. Aferin. Sıradaki soru 16. sorudayız. Lütfen elinizi indirin konuşanlar. Azra yapsın.
Evet öğretmenim. Yukarıda sayı doğrultusunda okla gösterilen kısma karşılık gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir? 1,
Evet. Kaç parçaya bölünmüş?
12.
Evet. O zaman paydası 12 olan olacak.
A şıkkı.
Yani cevap
A şıkkı.
aferin.
Azra en kolay soru sana denk geldi.
<laughs>
Evet. Ebru yapsın.
Yani 12.
Öğretmenim ben hiç yapmadım tüm ders.
Tamam, yap bunu 17'yi.
Aşağıda verilen sayı doğrularının hangisinde 1 8 bölü 1 kesri gösterilmiştir? Hocam sayalım. A'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<clears throat> Saymaya gerek yok. Zaten bak
Hepsinde 8 tane var.
A zaten.
hepsi 8.
A değilmiştir.
Hepsi 8 oğlum, sayma.
Hepsi 8 mi?
Sadece aferin.
O zaman hocam C. C hocam.
Aferin. Alınana bak. Bir tanesi alındığı için 1 bölü 8. Gayet iyi.
Yeni konu var öğretmenim.
Kesir çeşitleri ve modelleme var.
Yok, ona geçmiyoruz. Bu testi bitirdik. Herkes söz aldı. El kaldıranlardan. Sayı doğrusunda A ve B noktalarına karşılık gelen kesirler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A noktası dediğimiz ifade 1 ile 2 arasında olduğu için bir tam olacak. Bir tam diye gösterilecek ve kaç parçaya bölünecek? 1, 2, 3, 4, 5. 1 tam 5'te kaçını alıyoruz? 1, 2. 1 tam 5'te 2. Bu A. Şimdi bunu da bileşik kesire çevirelim.
Bileşik kesir çevirirken payda ile tam kısım çarpılırdı.
Yani,
5 kere 1, 5. Sonra çarptığımız kısım payla toplanırdı. 5 artı 2, 7. Payda aynen kalır. 7 bölü 5. Şimdi diğer kesre bakalım. Bu 2 ile 3 arasında olduğu için 2 tam diye başlayacak.
evet.
Kaç parça alınmış? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. 2 tam 5'te kaça alınmış? Ona da bakalım. 1, 2, 3. 2 tam 5'te 3. Şimdi bu da bileşik kesre çevrilsin. Burası çarpılıyor.
Yine 5
5 kere 2, 10. Daha sonra çıkan sayı burayla toplanıyor. 10 artı 3, 13 bölü 5.
tam sayıda gidiyor öğretmenim.
Evet, doğru yaptın. Aferin sana.
TEŞEKKÜRLER.
Kesirdir. Öğretmenim ben A diye buldum çünkü şu tam kesiri şey olarak saymadım.
Bu tam sayılı kesir.
Basit diye saymadım.
Bu bileşik kesir, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bileşik kesir, basit kesir neydi? Pay küçük olacaktı paydadan. Bir tane 5 bölü 9 var.
Evet öğretmenim.
Bir tane 7 bölü 8 var. Bir de 3 bölü 7 var. Bu da bileşik kesir.
Bileşik olduğu için.
Evet. Yani 3 tane doğru cevap.
Ah.
Tebrikler.